Merhaba arkadaşlar. İşte size e, evde beslediğim ıstakozlarımı gösteriyorum. Ay, ıstakoz nereden çıktı? Tövbe. E, İstiridyelerimi gösteriyorum. Daha bebek bunlar arkadaşlar. Yani bunlar daha büyüyecek, yıllar geçecek. Bu kadar falan olacak. Şu kadar falan olacak. İşte ondan dolayı işte arkadaşlar şöyle yosun falan yosun falan da var. Bizim şuradaki sahilden e, yosunlar falan topladım.
Biraz takıl. Ben ellerimi yıkayacağım çünkü yemeği yapmam lazım.
Arkadaşlar bu arada yüzümü gösteremiyorum. Yüzüm şu an çok kötü veya kötü olacak da. <laughs> Yani yüzüm soyulmaya başladı. Ondan dolayı göstermek istemiyorum. Dislike atarsınız bakın. <laughs> Dislike atarsanız ondan dolayı yüzümü göstermiyorum. Ha, çok kötü. Ha, <laughs> çok kötü. Arkadaşlar bakar mısınız?
Eline al bir tanesini.
Anne şur şuradan çeksene bak. Bak arkadaşlar.
Eline alır mısın bir tanesini?
Alamıyorum ki.
Geri kaçıyor mu? Geri kaçmayan var mı bir tane?
Evet, şu.
Yani kabuktan çıkan var şu köşede.
Evet arkadaşlar bir tane.
Şu parmağımın olduğu yere bak, beyaz olan var ya şurada.
Efendim.
Aa, geri kaçtı değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bunlar şimdi korkuyor ama büyüyünce korkmamaya başlayacak değil mi? Artık bize alışacak. Evet arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.